Günaydın. Yeni günden herkese merhabalar. Buranın hep akşam görüntüsüyle kapanış yapıyordum. Bugün açılışı böyle yapayım dedim. Şimdi biz uyandık. Şey yapacağız. Biraz sonra çocuklar da uyuyor. Çocuklar uyanınca biraz sonra kayıkhaneye kahvaltıya gideceğiz. Şimdilik evdeyiz ama ben öncesinde bir kahve içeceğim herhalde. Çünkü kendime gelip ayılmam lazım. Şöyle mis gibi şu serin havaya hasret kalmışız ya. Bursa'da ne kadar sıcak. Çok sıcaktı Bursa, böyle serin serin iyi oluyor burada. Böyle. Şimdi bir bakayım, bir kahve içeyim. Ondan sonra kayıkhaneye gidelim.
Burada bir şımarık var.
Devrede ya.
Bir şımarık var burada, kendini sevdiriyor.
Sen acıktın. Canan bu hep böyle sevdiriyor mu kendini? Çok sevimli ya. Kız ben köpekten korkuyordum.
Şımarık bu.
Kızdı herhalde bu, kız dedim ama.
Şımarık, evet.
Bunun yüzünden köpek sevdim ha. Ay! Gel.
Aha bak bak bak.
Bak Fatih senden izliyor.
Bu da sevsin, biraz abi de sevsin diyor.
Yiyelim mi?
Gel Aslı'nın yanına gel. Hadi gel.
Yok yok tamam, bırak bırak. Aslında çok şey yapmasın, hareket.
Aslı bu ne?
Abi.
Hav hav. Bak.
Efendim.
Önde yiyelim mi iskelede?
Ne olur olur ya, serin serin.
Olur. Biz kurarız şimdi.
Hav hav şımarık seni.
Annem Aslı'nın yanında otursun.
Çirkin bir şey bu ya.
Bak uçu esmermiş, Fatih sarışın oldu diyor.
Bak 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 bak. Bak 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 nasıl şımarıyor bak.
Tamam seveceğiz, gel. Gel gel.
Bak nasıl şımarıyor bu.
Gel gel, sen aynı Aslı'ya benziyorsun.
Nasıl şımarıyor bu?
He?
Nasıl şımarıyor bu? Bak.
Aha geliyor kız sana.
Aha kız geldi.
Anne.
Al kızı git sen.
Gel bana gel uça. Uça. Gel. Gel.
Manyak seni.
Tamam seveceğim. Anne bu da torun.
Aa, benim kızıma niye öyle diyorsun teyze?
Anne Aslı gibi değil mi hiç?
Hiç.
Yaksana aynı. Şimdi ben sofrayı kuracağım. Abim kahvaltı işini abim hazırlar.
Aynen iskelede yapalım kahvaltıyı ama su dolmuş oraya sanki.
Ben de masayı kurayım. Anne. Orayı boşaltırım onlar. Şimdi kayıkhaneye geldik. Kahvaltımızı iskelede yapacağız. Ama şunu size göstermek istedim. Bu Rize simidi. Hatta pazar simidi de olabilir. Rize Pazar ilçesindeyiz. Pazar simidi galiba bu ama bunun çok güzel bir tadı var böyle. Ve bu simidi buradan bir kere ben Bursa'ya götürmüştüm. Böyle soğuyunca taş gibi oluyor, hiç yenmiyor. Buradaki tadı olmuyor yani, herhalde yerinde yemek önemli olan. Çok seviyorum. Bir buraya gelince mutlaka kahvaltıyı bununla yapıyoruz. Böyle peynirle falan. Müthiş oluyor.
Herkesin şeyi aynı. Baban <laughs> baba baba baba.
O baba şey için soruyor. Menfaat. Annesi de diyor ki baban gelmeden gidip oradan almam. Şey gelmiş ya oyuncak.
Ha evet evet, kargosu. Seni dinleseydim ona oyun araba alırdım.
Onun için yoksa
Hot Wheels sevdiğini biliyordum anne. Şşt, sen de kahve içecek mi?
babasının şey
Gel buraya.
kara kaşlarına hasret değil baba.
Pişt. Aslı. Ojelerimin güzelliği nasıl? Doğa sürdü. Her biri bir renk. Artvin'e gitmek için yola çıktık şimdi ama tünelleri çıkınca yolda kaldık çünkü toprak kayması olmuş. Şimdi yolu açıyorlar. Şöyle bir kısmı görünüyor ama Fatih oradan görünüyor mu?
Gözükmüyor tam.
Babacım ilerlesene lan diye bağırsana.
Evet, geçerken göstereyim. Bir 10 dakikadır bekliyor muyuz?
10 dakika oldu.
10 dakika oldu.
Yani deviriyorlar her ihtimale karşı, yukarıdan taş atıyorlarken öyle bir daha
Ya
Evet.
kaymasın diye.
babacım lütfen
Evet.
Tamam, geçilecek şimdi.
karşıdaki adam.
Böyle burada kaldık, bekliyoruz.
Karşıdaki babacım. Babacım. Karşıdaki adama desene ilerle artık yanmıyor.
Sakin ol.
Oğlum nasıl ilerlesin? Lambayı beklemiyor ki adam.
Neyi bek?
Orada yol kapalı, toprak kaymış, onu bekliyor.
Yol kapalı, onu bekliyoruz. Sol taraf bak kaymış, orayı düzeltiyorlar.
Yol şimdi açıldı. Düzeltiyorlar. Bakın şöyle yukarıdan kaymış. Yolu şimdi iş makinesi süpürdü. Şöyle şuraları yolu açtılar.
Dikkat edin taş şey yap. Taş
İlerliyoruz. Burası Artvin. Burada böyle şeyler normal.
Çok toz oldu. Birkaç saat sonra kayboldu. Bye bye.
Bence Artvin'in şeyi Trabzon'da en yeşil, Karadeniz'de en yeşil yer Artvin bence Fatih.
Tabii canım ha.
Rize de böyle ama burası Rize'den daha sık orman bence.
Artvin'in evet. Aynen öyle.
Bir de burada böyle kayalar da sanki çok. Yani uçurum gibi. Şu yola bak ya.
Artvin daha yeşil tabii ki.
Hayır, her sene geliyorum ama her geldiğimde yine böyle şey yapıyorum. Hayret ediyorum yani.
Abi benim hırkam nerede?
Çantamda oğlum.
Çantanı versene anne.
Aslı'nın çantasına koydum. O siyah hemen üstte görürsün.
Aslanın çantasını versene. Anne.
Şimdi Artvin'e çok yaklaştık. Kayınvalidemlerin burada böyle yerleri vardı. Onları gösteriyor bize. Şu Türkiye haritasının olduğu yerin bölgesi, böyle alt kısımları falan.
Birini alıp
Kayınvalidemlere aitmiş. Onları gösteriyor. Anne bayrağın haritanın olduğu yer mi?
hayır, o altta şey var ya.
Altı düzlük.
Bak o konteynerler var ya.
Tamam.
Oranın o su deposu var ya, oradan böyle üçgen orada bizim o düzde. Hatta o kenar var ya.
Ha, o düzlük. Ben haritanın olduğu yer sandım.
Ha yok dur. Şu şey.
Anne bak şimdi.
Hadi hadi arabaya, hadi arabaya koş.
Anne şimdi.
Koş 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 koş. Şimdi biz Artvin'e geldik. Hemen evin önündeyiz. Evin arka tarafına arabayı park ettik. Arkadan dolanıyoruz çünkü kayınpederim 1-1,5 aydır falan Artvin'de ve bizim geldiğimizden haberi yok. Kayınvalidemi tek geldi sanıyor. Şimdi biz ona sürpriz yapacağız. O çünkü çocukları çok özlemişti. Hatta geçenlerde kayınvalidemi aramış. Ben bir Bursa'ya geleyim, çocukları göreyim, ondan sonra tekrar beraber döneriz falan demiş. Kayınvalidem de ona şey demiş. Boşuna gelme, çocuklar yoklar, Kıbrıs'a gidiyorlar demiş. O şimdi hani bu yaz gelemeyecekler falan demiş. Böyle o şu an bizim geleceğimizi hiç tahmin bile etmiyor. Fatih yavaş yürü, nefesim kesildi. O bizim geleceğimizi hiç tahmin bile etmiyor. Şimdi bir dur, ev görünüyor mu buradan? Fatih sen bir çıksana hayatım.
Aşağıdaki beyaz ev.
Ev şu aşağıda, şurada görünen beyaz yer ev. Biz böyle arkadan, bahçelerin arkasından dolanıyoruz. Yani yukarıdan inmiş olacağız eve. Kayınvalidemi de, ay eriye bak. Ekşi erik en sevdiğim.
Bizim oralarda ev. Bizim bahçesinde var.
Kayınvalidemi evin önünde indirdik. Az gerisinde. O şimdi gitti. Biz de şey yapacağız. Yukarıdan böyle ineceğiz.
Baba bak.
Bakalım ne tepki verecek, çok merak ediyorum. Şimdi biz bahçeye girdik. Hemen babam az aşağıda.
Sessizce, sessizce yaklaşalım yani bence.
Annemi de aradık. Annemi de aradık. Annem sanki hani yolculuğu nasıl geçti falan demek için. Şimdi babam... Asil sen öne gelsene. Asil toşum.
Anne baba. Bir ses.
Bence sessizce.
Dur Fatih, Asil önden git.
Anne.
Fatih. Fatih. Aşkım Asil önden geçsin. Dur.
Anne. Anne sessiz ol. Ses geliyor.
Tamam artık şuradan kenardan ineceğiz.
Bence sessizce yalnız bak yani.
Tamam öyle kameraya mı girelim Asil?
Aynen öyle kadraja girelim.
Diyorum.
Hiç sessiz, hiç bağırma bence. Sessizce bizi görsün yeter.
Babam de.
Evet.
Çok merak ediyorum ne tepki verecek. Şşş. Şuradan sakın kayarsan bağırma.
Dikkat edin kayma.
Çok da babamın sesi geliyor, duyuyor musunuz?
Oo, karadutlar olmuş orada.
Sessiz ol Fatih. Asil sakın kayma. Gel. Asil buradan, Asil buradan. Aha köpek var Fatih.
Dikkat edin. Bir şey olmaz, yabancı değil, gel. Yabancı değil, devam edin. Yabancı değil, yürü. Köpek yabancı değil oğlum, korkma.
Aha köpek varmış, köpek. Bizi tanımıyor ki Fatih.
Yabancı değil ya.
Hadi gidin önden. Müsaade var mı de.
Hayda!
<laughs> Baba.
Ulan var ya, siz var ya, ulan gelin, gelin ulan siz var ya bana ne sürpriz yaptınız ulan.
Ya baba.
Oh, ulan dünyada asil.
Aslı'yı da getir bari. Baba.
Rüya mı görüyorum? Hani hatırlıyor musun? Hani burada geldiğinde anneni görmüşüm, rüya mı gerçek? <laughs> Uy, ağzınızı yerim.
Fatih Aslı'yı getir.
Oh, yerim ulan ben.
Aşkım.
Aha da burada uyuyor.
Yerim ulan. Yerim ulan.
<laughs>
Ulan var ya siz var ya.
Aha burada uyuyor.
Baba ne yapıyorsun?
Ulan dünyanın en güzel.
He?
Kızım gel bir sana da sarılayım.
Ay ağladı dede.
Ağzınızı yerim.
Nasıl? Sevindin mi? Gözlerin mi doldu baba?
Ulan sen ne diyorsun dünyada her gün? Ya her dakika bakıyorum bunu oynatıyorum
Aha da
<laughs> Şansına uyudu ama.
dedi.
aha da şurada uyuyor.
Ver babamı kucağına.
Ağzınızı yerim ben.
<laughs>
Ne iyi yaptınız biliyor musunuz? Vallahi
Hiç şüphelenmedin değil mi?
kalbimden istiyordum ulan dedim. Bu en iyi zamanı gelseler de. Bak dua ediyordum ha.
Ya gözleri doldu ya.
Senin bir sarıl bana. Gel gel gel.
<laughs>
Ben seni özlemişim ulan. Her gün bakıyorum dede dede baş.
Uyan, <laughs> uyan uykudan. Evet beraber geldik.
Beraber geldik de Bursa'da.
Otobüse bindi pazarda.
Pazarda da beraberdik.
Pazarda durduk.
2-3 gündür beraberiz.
Otobüste de berabersiniz.
Her yerde beraberiz. Ne
Ulan.
Otobüs değil, araba ya.
otobüsü, takside geliyoruz.
Arabayla beraber geldik baba.
Öyle mi?
Evet.
Dede buraya.
Herkesi de tembihledik. Herkes biliyor.
Ulan ya.
Dayımlar biliyor.
Bir tek ben bilmiyorum ulan.
Sürpriz yapalım dedik.
Sizi var ya Allah.
Herkes biliyor.
Ulan, ulan sen var ya.
<laughs> Annemi de yolda indirdik ki sen şüphelenme.
Sen var ya. Ulan siz var ya bu kadar olur ha. Hayatımın belki en sevinçli anı oldu bu.
<laughs> Unutulmayan hatıra.
Vallahi bak buna.
Bir ben doğarken bir de şimdi.
Uy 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 uy.
<laughs>
Burada hayatımın en sevinçli anı
Getir bana ver onu.
O da bir uyanmadı bir türlü.
oldu. Oh.
Normalde
O rahat oldu ya.
O hava değişikliği yükseldi.
araba durdu mu direkt uyanır.
Aşağıdan bir anda yukarı çıktık.
Karneni getirdin mi?
Getirmedim.
Aklımıza gelmedi.
Tamam tamam.
Ama hepsi çok iyi.
Yerim ben seni, yerim yerim. Sen benim her şeyimsin ya.
Orada yok herhalde. Bir de şu taraftan çağır.
Her şeyimsin sen benim. Her şeyim, her şeyim.
Bahçeye bak ileriden.
Her şeyim, her şeyim, her şeyim.
Bahçede var mı bak kimse? Yoksa gelmem. Çağır bir daha.
Güzel bağır.
O bana bakıyor hala.
Asil de burada arkadaşı vardı.
Fatih, oğlum üstüne bir şey giy, soğuk.
Onu çağırıyor şimdi burada mı diye.
Oğlum, şey, ay, demek sıcak ya, elbise niye?
Onun babaannesinin evi çünkü arkadaşının.
Burada. Ya iyi yaptınız ya. Gerçek mi? İşe bak ya. Allah Allah. Sen de
Senaryo yazdık.